Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, bugün <coughs> çok pardon. Ee, Hilal kardeşimiz bizden Aslan Burcu yorumu istemişti. Ona ithafen tüm Aslan burçlarına gelsin. Bakalım Mart ayında Aslan burçlarını nasıl bir dönem bekliyor? Mart ayı Aslan burçlarına neler getirecek? Haydi. Hazırsak şöyle bir odaklanalım ve başlayalım. Vay, çok güzel bir başlangıç. Aşk olur, iş olur. Ee, efendime söyleyeyim, neler neler. Fakat mantık enerjisinde kalınarak bu başlangıç sanki tamamlanamayacak. Çok güzel yüz yüze buluşmalar, aşk dolu buluşmalar, içine dönüp düşünmeler ve bir uyanış. Yıkılan bir şey olacak hayatınızda sevgili aslan burçları. Sizin için değerli olan şeyleri terk etme durumu, bir bekleme enerjisi ve bir memnuniyetsizlik. Şimdi sevgili aslan burçları, sizin hayatınızda bu ay bazı şeyler maalesef yıkılacak gibi gözüküyor. Yani birdenbire, aniden, ne olduğunu anlamadan. Fakat bu yıkımın ardından yeni bir başlangıç, yeni bir uyanış, belki de hayatınızda gitmesi gereken, bitmesi gereken şeyler siz bitiremediğiniz için, çok fazla mantık çalıştırdığınız için ilahi tarafından yıkılacak gibi gözüktü. E, bu uyanışla birlikte siz bazı ikilemler yaşayacaksınız. Bir memnuniyetsizlik yaşayacak olabilirsiniz. E, fakat gözünüz yolda, e, beklediğiniz bazı şeylerin, bazı fırsatların olduğunu düşünüyorum. E, bu ara duygularınızı göstermekten çekineceğiniz bir süre olacak sevgili aslan burçları. Biraz daha mantık enerjisinde çalışacaksınız ve mantıklı düşündüğünüzde aslında aklınızdaki soruların cevabının sizde olduğunu bulacaksınız. Ermiş kartı der ki içine dön düşün, bütün cevaplar sende, İnsanlardan biraz izole ol der. Siz de böyle yapıp bir bekleme enerjisine geçeceksiniz. Sizin olanın size gelmesini bekleyeceğiniz bir süre yaşayacağınızı düşünüyorum. Aşk hayatınızda arkadaşlar çok güzel yeni başlangıçlar, yüz yüze görüşmeler olabilir. E, fakat bu durumları yaşamak için bir konfor alanından çıkmanız gerekiyor olabilir. Ya da bu aşka sırtınızı dönüp gidecek olabilirsiniz. Çünkü var olan şeylere bir sırt dönüş, bir yola çıkma. Aslında bu kupa sekizlisinde e, yola çıkma, bundan bir sonraki adım kupa dokuzlusudur. Dileklerini gerçekleştirmedir. Eğer aklınızda, gönlünüzde, kalbinizde bir kişi varsa ona doğru da yol alacağınız şeklinde yorumlanabilir burası. Fakat bu yoldan sonra bir bekleme enerjisine gireceksiniz. O bekleme enerjisinden sonra somut adımlar size gelecek Mart ayında gibi gözüktü. Evet, yüz yüze gelmek istediğiniz bir kişi var.
Bundan emin değilsiniz ama olsa mı olmasa mı dediğiniz bir süreçten geçeceksiniz arkadaşlar. Fakat bu cevabı siz kendi içinizde bulacaksınız. Sağlığınız, saatiniz, kazancınız çok yerinde olacak bu ay arkadaşlarım. Fakat hayatınızda bu dönem bir şeyler yıkılıyor. Siz istemeseniz de, isteseniz de, <laughs> istemeseniz de bu yıkılacak arkadaşlar. Maalesef bu yıkım gerçekleşecek. Ama bu yıkım sizi daha iyiye götürecek, merak etmeyin. Yani sanmayın hayatımın altı üstünden nasıl olur diye düşünmeyin. Ne demiş Şems? Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını? O yüzden her şeyi sevgiyle kucaklamakta fayda var. Haydi aslan burçları için devam edelim. Bir politika geldi. Bir çiçeklenme. Bir şakacılık. Sanki böyle gerçek kimliğinizi çok mutluymuş gibi göstererek, böyle insanlara ponçik ponçikmiş gibi davranarak sanki içinizdeki acıyı gizliyorsunuz sevgili aslan burçları. Ay arkadaşlar bu ne? Yük. Sizin çok fazla yükünüz var arkadaşlar. Özellikle de iş hayatınızda. İş hayatınızda gereğinden fazla sorumluluk alıp işkoliklik yapıyor olabilirsiniz. Ama bu sizin sırtınızda yük. Kartlar der ki lütfen bunu yapma. Lütfen bunu yapma. Şu an kendinizi gizlediğiniz, sakladığınız cimri enerjilerdesiniz. İnsanlara karşı kendinizi çok açmıyor olabilirsiniz. Biraz daha böyle politik davranıp, biraz daha şakacı tavırlarla, biraz daha böyle kendinizi gizleyerek davranıyor olabilirsiniz. Fakat hayatınızda bir çiçeklenme dönemi gelecek arkadaşlar. Sizi üzen bazı durumların olduğunu görüyorum. Bir iyileşme evresine gireceksiniz. Size ne yük geliyorsa, sizi üzen şeyler neyse, neyden kopamıyorsanız, neyi bırakamıyorsanız o konuyla alakalı bir iyileşme yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve olasılıklara kendinizi açın. Bu olay neyse, kopamadığınız ya da sizin kafanızı kurcalayan olay neyse, bu olayı çözmenin birçok yolu var dedi kartlar. Yeter ki sen kendine odaklan, kendini iyileştir. Yeni bir başlangıç görüyorum sizin hayatınızda arkadaşlar. Ee, böyle önünü arkasını düşünmeden yapacağınız bir başlangıç olacak. Fakat bunu yapmanız bir iyileşme sürecinden sonra mümkün. Dikkat edin dedi kartlar. Peki, devam edelim. Çok fazla yük altında ezildiğinizi hissediyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla kişiyi sırtınızda taşıyor olabilirsiniz ve iş yükünüz çok fazla. Sevgili aslan burçları, lütfen bu iş yükünden kurtulun. Biraz kendinize odaklanın, olur mu? Biraz kendinizi fark edin. Kendinizi çiçeklendirin, iyileştirin önce kendinizi. Sonrasında her şey mümkün dedi kartlar. Peki, devam ediyorum. Bir bereket enerjisi sizi bulacak arkadaşlar. Hem manen hem madden çok bereketli olacağınız bir dönem.
Ee, evle alakalı bazı problemleriniz olabilir ama evinizde de bolluğun, bereketin, huzurun sanki bir tık düzeleceği, biraz daha artacağını görüyorum. Tutku. Arkadaşlar, tutkunuzu harekete geçirmenin zamanı geldi der bu kartlar. Eğer bir konuda bir şeye tutkunuz varsa o konu üzerinde ilerleyin. Dayanıklılık, şimdi durma, azmet. Ne için azmettiysen onların hepsi sana başarı olacak, geri, başarı olarak geri dönecek dedi kartlar. Düşünceler. Arkadaşlar, siz kafanızda kurup kurup var olan enerjiyi blokajlıyor olabilirsiniz. Bu kart der ki düşüncelerle kendini sınırlama. Bırak enerjini, dünyaya serbest bırak ki o enerjiler sana geri dönebilsin. Peki, yeni bir bölüm. Hayatınızda bir yıkım olacak dedim ya arkadaşlar, bir şeyler yıkılacak. Fakat bu bir bitiş değil. Yeni bir sayfanın başlangıcı olacak sizin için sevgili aslan burçları. Ve bu yeni bölümde siz hikayenizi kendiniz yazmaya başlayacaksınız. Peki, bir değişim. Yeni bir başlangıçla yeni bir değişim sizi bekliyor arkadaşlar. Bu başlangıçla hayatınıza bir yenilik, bir değişim gelecek. Arkadaşlar, bu hayatta ne hayal ediyorsanız, eğer şu sınırladığınız düşüncelerinizi serbest bırakırsanız, evren size bu istek ve dileklerinizi tezahür ettirecek. Yani sadece odaklanın, kendinizi sıkıp sınırlamayın dedi kartlar. Ve kendini sevmek. Arkadaşlar, önce lütfen öz sevgi, öz benlik, öz değer, öz şefkat, her neyse bunun adı. Lütfen önce kendinizi sevin. Önce kalbinizi sevgiye açın ve evrenin enerji akışına kendinizi bağlayın dedi. Yani sizin hayatınızda arkadaşlarım bir şeyleri başarabilmeniz için önce kendinizi sevmeniz gerektiğini söyledi kartlar. Çok güzel geldi aslan burçları. Hayatınızda bir yıkım olacak fakat bu yıkım yeni bir başlangıç için. Hayatınızda yeni bir chapter, yani yeni bir bölüm açılsın diye olacak. Bolluk bereket de sizinle. Değişim dönüşüm hiçbir zaman kötü olmaz arkadaşlar. Her değişim bir tık ileriye taşır insanı. Her bitiş bir tık olgunlaştırır insanı. O yüzden umarım her şey gönlünüzce olsun sevgili aslan burçları. Mart ayında sizi bunlar bekliyor. Alın, kabul edin. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoma abone olmayı ve emoji bırakmayı unutmayın lütfen. Hepinize şifa olsun.